Çok güzel bir kamp dönemi geçirdik. Çok iyi çalıştık. Çok iyi hazırlık maçları oynadık. Bu süreçte zaten geçen seneden alışık olduğumuz bir takımın üstüne gelen oyuncular oldu. Oturmuş bir kadromuz vardı. Bunun üstüne gelen takviyeler oldu. Bunlarla birlikte çok güzel bir kamp sezonu geçirdik. İnşallah ilk maçla da bu güzel başlangıcı yapıp aynı şekilde devam etmek istiyoruz. İlhan Hoca Türkiye'nin bildiği bir teknik direktör. Yani burada hani gerçekten bunu değerlendirmek bize düşmez. Sadece söyleyeceğim en güzel şey bize sağladığı ortam için gerçekten çok teşekkür ediyorum İlhan Hoca'ya. Ben uzun zamandır Rizespor'dayım. İlk defa bir teknik direktör sezonu başlayıp bitirdi ve yeni sezona başladı. İnşallah bunun da devamlılığı olur Rizespor için. Çünkü dediğim gibi ben çok uzun süredir buradayım. Artık profesyonellikten ziyade biraz duygusallıkla da konuşma hakkım olduğunu düşünüyorum. Onun için çok güzel bir yapılanma var burada. İçeride çok güzel bir ortam var. Bunu sağlayan herkese de teşekkür ediyorum. Böyle de devam etmesini umuyorum ki Rizespor için çok daha büyük başarılar gelsin. Öncelikle gerçekten çok uzun süredir buradayım. Bu birincisi. İkincisi takım kaptanıyım. Elbette ki gelenleri ilk karşılayan benim. Yani gelen oyuncunun da Rizespor'da hiçbir şekilde adaptasyon sürecini yaşamamasındaki en büyük sebeplerden biri bu. Çünkü elimizden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz ki zaten şehrimiz çok sıcakkanlı bir şehir yani. Direkt oyuncuyu kucaklayıp oyuncunun adapte olması için her imkanı sunuyoruz. Biz de içeride elimizden geldiğince onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Daha çabuk adaptasyon süreçlerini atlatıp en iyi performanslarını takıma vermeleri için elimizden geleni yapıyoruz. Dediğim gibi çok güzel kamp süreci geçirdik. Çok güzel hazırlık maçları oynadık. Son oynadığımız Samsun hazırlık maçı da bizim için güzel geçti. Gerçekten iyi rakiplerle de oynadık. Ondan önce Nice'le bir hazırlık maçı oynadık. O da hem takım için hem benim için çok güzel geçti. Yani ben ve arkadaşlarım şöyle söyleyebilirim. Gerçekten yeni sezona %100 hazırız.